Merhaba sevgili otomobil severler. Bugün motor dünyasının kralı olan Toyota iki J Z motoruna göz atacağız. Bu canavar neden bu kadar özel? Neden herkesin dilinde? Dayanıklılığı, gücü ve modifikasyon kapasitesiyle nasıl bir efsane haline geldi? Tüm bunları konuşacağız. Hadi iki J Z'nin sırlarını birlikte keşfedelim. Her hikayenin bir başlangıcı vardır. iki J Z'nin macerası da bin dokuz yüz doksan birde başladı. Toyota'nın hedefi basitti. Güçlü, dayanıklı ve modifiye edilebilir bir motor yaratmak. Peki neden bu kadar çok beğenildi? O dönemde diğer motorlardan daha güçlüydü ve yüksek performans vaat ediyordu. Doğru tahmin ettiğiniz iki J Z iki yüz seksen beygir gücüyle rakiplerinden bir adım öne geçti. Bu motorun gücü onu sokak yarışçılarının ve hız tutkunlarının favorisi yaptı. Peki iki J Z'yi asıl öne çıkaran şey neydi? Tabii ki de çift turbo şarj sistemiydi. Bu sistem motorun daha fazla hava emmesini sağlıyor ve gücün inanılmaz derecede arttırıyordu. İki turbo motora iki farklı nefes aldırıyor gibiydi. Biri düşük devirlerde, diğeri yüksek devirlerde devreye giriyordu. Böylece her devirde muazzam bir güç elde ediliyordu. Sürekli hızlanma hissi tam da bu yüzden. Şimdi gelelim asıl meselemize. Bu motor neden bu kadar dayanıklı? Bunu herkes soruyor. Herhangi bir iki J Z motorunu alıp binlerce beygire kadar modifiye edebiliyorsunuz. Ama neden patlamıyor? Çünkü Toyota mühendisleri iki J Z'yi dökme demir bloktan yaparak sağlamlaştırdı. Normalde alüminyum blokla daha hafif olsa da dökme demir uzun ömür ve güç sağlıyor. Bu yüzden motor inanılmaz tork ve güç seviyelerine dayanabiliyor. Şimdi asıl eğlenceye gelelim. iki J Z Fast and Furious serisiyle patladı. Hepimizin favorisi Paul Walker'ın kullandığı o efsanevi Toyota Supra ve iki J Z motoru bir gecede otomobil kültürünün ikonu oldu. Filmin çıkışından sonra iki J Z motoruna olan ilgi patladı. İnsanlar bu motoru sadece bir efsane olarak değil, aynı zamanda kolayca modifiye edilebilen ve inanılmaz hızlara ulaşabilen bir canavar olduğunu fark ettiler. Peki iki J Z'yi bu kadar özel yapan sadece filmler mi? Tabii ki hayır. Asıl mesele şu. Bu motor modifikasyon dünyasında tam bir kral. İnsanlar binlerce dolarlık modifiye işlemleri yapıyor ama motor hala tıkır tıkır çalışıyor. iki J Z'nin pistonları ve crank mini inanılmaz derecede sağlam. Çoğu motor bu seviyedeki modifikasyonlara dayanamazken iki J Z bu işlemleri kolaylıkça kaldırabiliyor. Tabii modifiye dediğimizde yarış dünyasını da unutmamak lazım. iki J Z hem drag hem de drift yarışlarında efsaneleşti. Peki bu motoru yarışlarda bu kadar özel kılan ne? Motorun yüksek tork kapasitesi drift yarışlarında mükemmel kontrol ve hızlanma sağlıyor. Drag yarışlarında ise kısa sürede yüksek güç üretme yeteneğine sahip. Biraz da işin teknik kısmına inelim. iki J Z'nin teknolojik yapısında neler var?
Motoru öne çıkaran özellikler neler? üç nokta sıfır litrelik sıralı altı silindirli yirmi dört valfli yapı ve iki J Z G T'de kullanılan çift turbo şarj sistemi bu motoru güç ve performans canavarı haline getiriyor. Peki insanlar bu motoru nasıl modifiye ediyor? Neden herkesin elindeki iki J Z bir diğerinden daha hızlı? Modifikasyonlar genellikle turbo değişimi, intercooler yükseltmeleri ve yakıt sistemi iyileştirmeleri üzerine kurulu. Bunlar motorun çok daha fazla güç üretmesini sağlıyor. Şimdi herkesin merak ettiği soruya gelelim. iki J Z motoru kaç beygire kadar çıkarılabilir? Bu sorunun cevabı tam anlamıyla net değil. İyi modifiye edilmiş bir iki J Z rahatlıkla bin beygir gücüne ulaşabilir. Hatta bazı çılgın projelerde iki bin beygir bile görülmüştür. Tabii iki J Z'yi konuşurken Japon otomobil kültürüne değinmeden olmaz. J D M dünyasında iki J Z'nin yeri nedir? J D M kültüründe iki J Z modifiye meraklılarının vazgeçilmezi. Bu motor Japon mühendisliğinin tam bir göstergesi ve sokak yarışçılarının da gözdesi. iki J Z'nin yarış pistlerinden sokaklara kadar olan yolculuğu çok ilginç. Yarışlarda elde ettiği başarılar sokak yarışçılarının da bu motoru tercih etmesine neden oldu. Yarışlarda gösterdiği performans onun dayanıklılığıyla birleşti ve motor modifiye dünyasında büyük bir fenomen haline geldi. Supra dendiğinde akla iki J Z, iki J Z dendiğinde akla Supra gelir. Peki bu ikili nasıl birbirini tamamladı? Supra'nın hafif yapısı ve aerodinamik tasarımı iki J Z'nin sunduğu muazzam güçle birleştiğinde ortaya mükemmel bir yarış arabası çıktı. Şimdi bu motorun sihirli formülüne inelim. iki J Z'nin her parçası dayanıklılık ve performans için ince ince düşünülmüş. Peki bu motor neden bu kadar özel? Teknik detaylarına biraz daha derinden bakalım. Buyurun. En önemlisi blok yapısı. iki J Z'nin kalbinde yatan sır dökme demirden yapılan motor bloğunda gizli. Bu yapı motorun son derece yüksek güçlere dayanmasını sağlıyor. Dökme demir alüminyum bloklara göre daha ağır olabilir. Ancak iki J Z'nin binlerce beygir gücüne kadar modifiye edilebilmesi bu tercih sayesinde mümkün oluyor. Bu dayanıklı yapı yüksek basınçlı turbo sistemleriyle birleştirildiğinde motoru patlamaya karşı daha dirençli kılıyor. iki J Z D O H yani çift üstten eksantrik mili, double overhead camshaft yapısına sahip. Bu motorun daha fazla hava almasını ve bu havanın daha verimli yanmasını sağlıyor. Her silindire iki giriş ve iki çıkış sübapı yerleştirildi. Bu da yüksek devirde bile motorun tıkır tıkır çalışmasını garanti ediyor. Şimdi işin en can alıcı kısmına gelelim. Crank mili. iki J Z'nin crank mili dövme çelikten yapıldı. Bu da motorun inanılmaz tork ve güce dayanmasını sağlıyor. Çelik crank modifiye edilen motorlarda özellikle yüksek tork üreten uygulamalarda devreye giriyor. Yani bu motor yalnızca fabrika çıkış haliyle değil, modifikasyon sonrası da inanılmaz dayanıklı. iki J Z G T'nin kalbindeki bir diğer önemli teknoloji çift turbo şarj sistemidir. Paralel çalışan bu turbo şarjlar düşük devirlerde dahi yüksek tork sağlarken yüksek devirlerde muazzam bir güç üretiyor. Çift turbonun avantajı hem düşük hem de yüksek devirlerde motorun güç üretimini optimize edebilmesi. Bu da iki J Z'nin sürekli hızlanma ve güç sağlama kapasitesini artırıyor. Pistonlar ve bağlantı kolları da motorun güç merkezlerinden. iki J Z'de dövme çelik bağlantı kolları ve yüksek dayanıklılığa sahip pistonlar bulunur. Bu parçalar yüksek sıcaklık ve basınca dayanacak şekilde üretilmiştir.
Bu yüzden motorun aşırı güç ve ısı altında bile bozulmamasını sağlar. Bir motorun uzun ömürlü olmasının en büyük sırrı iyi bir soğutma ve yağlama sistemine sahip olmasıdır. iki J Z'nin soğutma sistemi motorun yüksek ısılarda dahi stabil çalışmasını sağlar. Büyük bir radyatör ve yüksek performanslı bir su pompası motorun aşırı ısınmasını engeller. Yağlama sistemi ise motorun tüm hareketli parçalarının sürekli yağlanmasını sağlar. Bu da motor ömrünü uzatır. İşte iki J Z'nin hikayesi böyleydi arkadaşlar. Dayanıklılığı, gücü ve modifikasyon kapasitesiyle motor dünyasında bir efsane haline geldi. Bir sonraki videomuzda başka bir otomobil efsanesiyle karşınızda olacağız. O zamana kadar esen kalın.